Merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale oynuyoruz. Fırın mücadelesi gelmiş. Yalnız direkt 10 taşlık gelmiş bu sefer. Adamlar bedava giriş yapmamış herhalde. Gerçi hiç yoktu değil mi? Öyle rastgele destelerle oynayacağım herhalde, bilmiyorum. Gerçi deste de yapabilirim. Kendim güzel bir deste gelmişti daha önce bu tarz bir mücadeleden. Ama onda havan vardı. Tek farkı havan olur. Yani gene de güzel bir karttı. Güzel bir desteydi. Bu deste nasıl ya acaba? İlginç bir deste doğrusu. Denesem mi ki? Pek de güzel bir desteye benzemiyor ya. Vazgeçtim. Bu ne? Oha lan. Yo. Ha, fena değil. Ama çok fazla boş kart da var yani. Doğru düzgün bir deste ver be oyun. Arkadaşlar kendi destemi yapmakla hiç uğraşasım yok. Doğru dürüst deste yapamıyorum. Hoşuma gidiyor. Bok gibi oynuyorum falan. 3.8 ama yani nedense hep adam vurmayan kartla beraber veriyor. Top verdi X toplayıcısı. <laughs> Aga bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ha bu fena değil ama çok ağır. Abi deste vereceksin mi? Ha bu fena değil. Deneyeyim bakayım. Gerçi oynayabileceğim pek zannetmiyorum. Deste bayağı ağır ya. En kötü kendim deste yapacağım. <laughs> Güzel oldu. Adam niye roket attı ki? Bam. <laughs> Atıcıyı da atayım da ya. Azıcık vursun. Yapma be. Adam hepsini kontrolledi Allah kartların. Oha lan bu lag nedir? Kasma var ya. Arkadaşlar biraz lag var, kaybedeceğim gibi oyunu. Ne yapsam ki ya? Fırına fırın. <laughs> İlginç oldu. Tamam, orayı kurtardık. Oduncu atayım şuraya.
Güzel. Cehennem ejderi de yapalım bir tane. Klonlar. Sık. O kule gitti. Klon çok işe yaradı. <laughs> Güzel desteymiş. Ağır ama güzel. Başka deste seçtim. Ne olur ne olmaz. Bakayım başka nasıl bir deste verir. Deste bulmak da uzun sürüyor. Bu ne lan? Yalnız abi atak bölümü yok ki düzgün. Ha bu fena değil. Ne yapsam, alsam mı? Deneyeyim. Zarar gelmez. 5 tane mi ateş ruhu atacağım <laughs> arkadaşım? Fırın artı ateş ruhu. İlginç. Neyse Allah'tan. Buz büyücüsü de var. Biraz sıkıntı çekeceğiz ama kullanırken bu desteği. Çat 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 dedi. Ateş ruhları kaç vuruyor lan? Ne attı lan o? Tek atabileceği bir tomruk var. Alev topu attı ya. Gıcık herif. Neyle dalacağım ki abi ben buna? Aynı yolla ben ona dalacağım galiba. Aynı anda aynı yere attık ya. Tövbe tövbe. Hakikaten komik oldu. <laughs> Pat git ölecek bunlar yani. Başka bir şey olmayacak aga. Bir akıllı sensin. Sonuç olarak kuleye vurmadığına göre çatı. <laughs> Yalnız adam korktu lan kuleyi hasar yemesinden. Bayağı sakin oynadım da. Fırına fırın. En kolay kontrollama yöntemi. Abi şaka mısın ya? Azıcık da hasar yazalım yani. Za. <laughs> Öldürün onu hadi. Yapacak bir şey yok. Savunacağım herhalde oyun boyu sadece. Toz at. Fırlat. Şöyle tomruğu da attık mı şöyle. Yapacak bir şey yok. Kart yok elimde. Şuraya buz büyücüsü at sadece. İyi, kuleye vuramıyor. Gene taz attım. Kurtulalım tazdan da elimizde kalmasın fazla. Ne attı o? Top at hemen. Minfek at. Yani kuleyi kurtar. Abi arkadaşlar adam bayağı uyuz ya. No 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 lagger. Ha. Lag'dan gidiyordu az daha kule de abi. İşim zor ya. Fazla tutamam ki ben bu kuleyi. Yok öyle. <laughs> Hadi bakalım, karşı saldırı yapmayı denedik. Ve sonuçlar berbat. Allah'tan elimde top vardı ya. Bir dakika içinde bir tane daha alev topu atabilir mi lan o? Gitti ki.
Abi uyuz oldum ya. Deste güzeldi de. Adamın deste de acayip gıcıktı ya arkadaşlar. Gördünüz. Ama gerçi çok da etkili bir deste değil ki ya. Değiştir. Bu ne lan? Abi o ilginç desteler geliyor. Yok be, geç. Bu ne? Bu desteye başka bir şey eklenmesi lazım gibi. Değiştirilebilecek en iyi şey ne olur? Bir etki. Neyse kalsın bakalım. Allah'ın vuran yok fazla. Maalesef ama. Koçbaşı atayım. <laughs> Bir nevi çakaldık da. İşe yaramadı. Cadı ölürse en azından tamamdır. Yalnız kule gitti lan. Adam oraya valkür atmış, görmedim ki. Gitti kule. Uyuz oldum. Arkadaş kule gitti direkt ya. Gece cadısı öldürdü onları. Kraliyet devi atayım şöyle de. Ne attın lan oraya? Atacak birim yok. Yani en azından Pekka'dan kurtuldum. Bu ne ya? Oğlum hasar yemiyor mu? Şaka mısın sen cellat? Abi cellatla buz büyücüsü 3 taç yaptı. O kadar mı güçlü oluyorlar lan bunlar? Abi abartmayın ya. Şaka yapıyorsun. Abarttınız ya. Bak falan. Abi güçlendirmişler kartların çoğunu fazla hem de.
Abi daha dikkatli seçmem lazım. Mesela bunun gibi. Birimi az olan desteleri almayacaksın ya. Hata oluyor. Bayağı failadım. O ne lan, Japonca yazdı daha demin sanki. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şöyle yapıp şöyle yapacağım. Fırına fırına. Öyle olsun. Neyse sorun yok. Devam edelim biz. O niye oraya gittik şimdi? Şöyle. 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 Güzel vurdu lan. Ne attı o? Prenses attı. Çat çat çat. O ne lan? 3 silahşör attı. Abi bu sıkıntı ya. Şövalye at. Madenciyi de gönder oraya abi. İki kuleyi kaybetmektense bir kuleyi kaybederim yani en kötü. İyi kurtardık. Oo. İşim zor ya. Ona buz golemi fıçı atayım da. Gerçi tomruğu var. Niye attım ki? Haha, tomruğu yoktu galiba. Ya da atmadı. Bunlar kuleyi alır falan dedi herhalde. Şöyle yapayım. Aha, Pekka da kullanmıyorum ha. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Atayım öylesine ya. Deste de çok yer kaplıyor şu an. Ulan kuleyi ne zor koruyorum şu an.
Abi sabahtan beri 3 silahşör atıp duruyor bu da ha. Çıldırttı insan. Bu ne abi ya? Adaletli değil ki hiçbir şekilde oyun. Abi komik bir şey görmüyorum valla. Bal ya bal. 3 silahşör kullanarak oyun bedavadan aldın. Pekka'yı kullanamadım ki hiç. Ne anlamı kaldı ki bu mücadeleye girmenin? Hiçbir şey kazanamadım. Bir kez daha gireyim. Daha düzgün deste alacağım ya. Onun yerine yani yavru ejder yerine büyücü alsam belki biraz daha iş yapabilirdim. Tomruk, prenses, golem, valkür. Bir de bunu deneyelim bakalım. Garip bir deste. Ama güzele benziyor. Daha demin çok fazla saçmaladım ya. Hiç atmadım ben kartımı. Allah belanı. Elimde kaldı yanda. Al işte, ne atacağım şimdi? Abi çok güzel ya. Tam yerinde kaldı elimde kart. Ne yapacağım abi? Kule gitti. Canı yok. Bir anlamı kalmadı şu an bu oyun oynamanın. Çeviremem ki. Abi tomruk niye attın ki? Çok merak ediyorum dostum, niye tomruk attın şimdi? Oğlum oha lan. Neye vuruyor onu? Ya ne anlamı kaldı ki şu an burayı oynamanın? Bu maçı oynamanın. Ya hay. Oynayamıyorum ki abi. Kasmaya başladı. Lag oluyor. Çok geç atıyor kartı. Al işte, ne anlamı kaldı ki şu an bu oyunu oynamanın. Çıksam daha iyi yemin ediyorum. Başta zaten gitti maç. Adamı tomruğunu harcatamadım. Elimde kaldı pelan. Çok güzel. Şimdi atsam da bir boka yaramayacak ki golem.
Lan oha abi, oha, kule gitti zaten. Canı bile kalmadı. Yemin ediyorum oyundan soğutuyorlar ya. Sinir oldum abi, kart atamıyorum ben. Lan oha ya, yarım saattir aynı komboyu yapıyor. Başka bir şey yaptı yok adamın. Kardeş hiçbir combo bilmiyorsun ya destelerle. Ya abi şu fırın mücadelesi çok saçma olmuş ya. Tövbe tövbe. Arkadaş bir tane maç kazandık. Başka da kazanamadık. Doğru dürüst deste denk geliyor. Sonra rakibin sonra bir şey oluyor falan. Rakibin destesi daha iyi oluyor. Adil mi arkadaşım? Çok saçma ya. Abi bu ne? Hep ağır desteler, hep ağır desteler. Başka deste mi yok oyun? Oho, deste önermeyi beceremiyor abi oyun. Bu ne abi? Bu ne? Ne yapayım bu desteyle? 3.1. Hiç bu alta yaramaz ki. Ya bırak şu işi ya. Dalga geçiyorlar resmen ya. Uğraşasım yok deste yapmakla. 3.4. İyi, kendi destemi yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saçma sapan deste önerip duruyor ya adamlar. Balon koyayım. Elektro dursun. Hı, ha, tamam. Tadı nerede? Testeyi kaldır. Atış ruhları. Yok. Büyücü koyacağım korumalar yerine. Destede sadece bunlarla bir şey yapamam ama. Valkür koyalım. Cadı mı koysam, cellat mı koysam, buz büyücüsü mü koysam? Buz büyücüsü yavaşlatır. Ben ne olur ne olmaz cadı koyacağım abi.
Cadının iskeletleri iş yapar ama ya. Ben deste zor olur. İngiliz buz büyücüsü koymak. Savunmamı biraz güçlendiririm. Ping var ya. Fena lag var. Oynayamıyorum. Neyse ya, olduğu kadar. 20 dakika olmuş la, hiç fark etmedim. Buz büyücüsü. <laughs> Ne yaptı o? Kasırga. Bir tane ateş etti gitti ya. <laughs> Çok garip oldu. Deste güzel. O buz büyücüsü ölür herhalde. Aynen, neredeyse öldü. Hadi inşallah tekrar fırın koymaz ya o. Gerçi tam ortaya koyuyor değil mi? Hop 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 hop. Şöyle yapayım da. Yalnız tazı balon yapamayacağım gibi ya. Ne yapacağız abi? Adamın destesinde kıvılcım var. Sıkıntı olacak ya. Vuruyor musun prensese? Ha? Yapamıyorum hiç kombomu ya. Combo diye bir şey yok destede şu an. Anca bu. Ama fena da koyduk yani kuleye. Vur bir tane daha, helal. Atayım hemen bir hücumu de. Tazı at. Şuraya da tazı at.
Oo, bayağı boktan video oldu arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Doğru dürüst oynayamadık ama yine de yükleyeceğim. Ya sonuçta illa kazanacağım diye bir şey yok arkadaşlar. Ben de kötü oynayabilirim, başkası da kötü oynayabilir. Sonuçta olan oldu. Zaten Royale oynamayı pek fazla sevmem biri değilim eskisi gibi ya. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu Mobile Legends de yüklemeyi düşünüyorum bugün. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın. Tekrardan görüşmek üzere.